E, Kadem Kaba Çiçeklidüz İlkokulu Müdür Yetkili Öğretmeni e, olarak bu yıl e, Fatih Eğitim Fakültesi'nin e, topluma hizmet çalışmaları adı altında e, iki hatta üç öğrenci grubuyla çalışma fırsatı bulduk. E, şu anda çalıştığımız ekip e, gerçekten bu ekipler arasında fark yarattı benim için. Neden? Daha çok mu maddi katkı sağladılar? Evet, bunun da etkisi var. Ee, ana sınıfımızı baştan sona neredeyse çehresini değiştirdik diyebilirim. Ee, gençlerimiz hafta sonu, hafta içi ne zaman fırsat buldularsa okulumuza geldiler. Ee, ve bize çok büyük katkılarda bulundular. Bunlar maddi, manevi, maddiyatı çok da önemli değil belki. Bu iş yürek işi çünkü. Öğretmenlik özveri işi. Ee, burada bir çocuğu değiştirebiliyorsak, bir çocuğun kalbine dokunabiliyorsak bir şeyler başarıyoruz demektir. Ve bu genç arkadaşlarımızın hepsi birilerinin kalbine dokundular. Ama getirdikleri kıyafetler, ama tasarladıkları albümler, bunu hayata da geçireceğiz. Geçirdiğimiz zaman o mutluluğu, yani belki mutluluğu anlatamayız ama yüzdeki ifadeyi gördüğümüzde hakikaten bir şeyleri başardığımızı çok net ifade edebiliriz. Bu arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Hocalarına, Esra Hanım, e, dekanlarına, bölümdeki tüm arkadaşlarıma, tüm hocalarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Ben de bir Fatih Eğitim Fakültesi mezunu olarak ayrıyetten gurur duyuyorum. Bizleri burada bir köy okulu, belki yakın bir köy okulu ama bir köy okulu sonuçta. Ve bu çocuklar herhangi bir şeyden sizlerin de katkılarıyla herhangi bir şeyden eksik kalmıyorlar. Bunun için hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum.